Beraber Minecraft oynayacağız tekrardan. Hemen televizyon sesini kıs. Ha, ben de kumanda. Bir dakika. Evet. Ben bu modu önceden oynadım. Ee, öldüm biraz. Şunun sesini de kısalım. Çok gelmesin. Görüntümü açacağım Eymen. Çık yanımdan. Dur, nereden görüntü açılıyor da? Buradan mı? Fotoğraf çekiyormuş oradan. Bu ne? Heh, görüntü geldi. Evet. Minecraft'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son üç yıl önce mi ne atmışım Minecraft videosuna? Ayağı küçükken. Şimdi bugün ne yapacağız? Böyle bu, bu biyomdan çıkmaya çalışacağız. Ben bu biyomu çok sevmiyorum. Tekneye bin, tekneye, tekneye. Heh, bindik. Gidelim şöyle. Hemen gidelim. Bu biyomdan nefret ediyorum ya. Aa, karşımıza çöl var lan. Gidelim şöyle. Hemen kıralım botumuzu. Kırılsana oğlum artık ya. Allah, hayret bir şey ya. Çıkalım şuradan şöyle. Çok bir şey kazanamadım. Bunu hemen alalım. Bakalım burada neler var. Burada çok bir şey yok. Burası tam çöl değilmiş. Ama burada farklı bir biyoma geldik. En azından o iyi. Yani tek iyi şey bu. Ama bizim biraz madene inmemiz lazım. Hiç sadece taş kazmayla olmaz bu iş. Ama karşımızda çöl var yine. İnşallah tapınak. Aha, maden var. Vallahi billahi maden var. Şu kömürü alalım. Neyse, iyi yırttık. Meşale yapalım hemen. Yap yap yap. sekiz tane. Burada su mu var? Su varmış. Yani burada çok bir şey yok. O zaman al şu meşale. Meşale önemli ya. Çok bir şey yapamıyorum. Kömürüm var mı benim? Onun kömürüm var mı şöyle? Çubuk yap şuradan. Meşale yaparız. Al al al. Al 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 al. Tamam.
Şimdi kırk tane meşalemiz var. Maden bulsak fena olmaz. Burası da mı su ya? Her yerde su. Ne tarafa gitsek böyle gidelim. Bir tapınak, köy möy bir şey buluruz belki. İnşallah. De anlamadım da bir yirmi birde arkada böyle müzik çalıyor. Çok saçma bence. Crafting table var mı bende? Varmış, tamam. Hemen bir tane kazma bir şey yapalım. Ne yapalım, ne yapalım? Çubuk, çubuk var mı? Çubuk var, dört tane. Ha, taşımız yok. O zaman boş ver. Taş kazarız, sonra geliriz. O zaman hiç gerek yok. Aa, şuradan biraz taş kazalım diyeceğim de. Bu sefer de crafting table yine, ha tamam, crafting table buradaydı. Tahta kazma yapabiliyor muyuz? Tahta kazma yapamıyoruz. Bir tane şey eksik. Ama bu neyse, bundan kazarım yani, olacak. Sopa değil lan, baltaya geç. De buraya bir girebilsem. Heh. Biraz alalım odun. Oğlum gitsene. Allah, hayret bir şey ya. Tamam. Yeter. Hemen şu odunları da çevirelim. Çevirilsene oğlum. Basmıyor telefon ya. Hı. Tamam, gir crafting table'a. Yap bir tane kazma. Yaptım mı lan? Yapmışım, tamam. Kır. Tamam, gidelim. Biraz şimdi taş kazmamız gerekecek. Taştan sonra da bir madene ineriz taş kazmayla. Oha lan, burada arı kovanı var. Ne haber lan? Ne haber Gofrik? Gidelim şöyle. Taş bulabilir miyiz ya? Yeri doğru kazarsam direkt bulurum da. Şu an ben bir köy veya bir tapınak bir şey arıyorum. Lan! İyi yırttık yine. Ha, acıkmışım la. Tamam. Şimdi birazdan aşağı doğru kazarız. Kazalım. Tamam, taşa geldik. Sıkıntı yok. Biraz taş kazarız.
Fırın falan da yapmamız lazım. Bayağı taşa ihtiyacımız var. En az on on beş tane taşa ihtiyacımız var şu an. Fırın zaten on taşla yapılıyor. Arkadaşlar bu arada geri dönmemin hatırına bir abone olup like atarsanız sevinirim. Hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Oruç tutuyorsanız yazın yorumlara. Ben tutuyorum şu an. Yeniden Minecraft videosu çekmek isterim. Uzun yıllar sonra yani. üç yıl önce atmışım. iki yıl önce de olabilir. En son Minecraft videosunu. Şu an bu taşlar, bu taşlar bize gayet yeter. Şimdi şuradan bir toprak var mı? Bize ne kadar toprak var? dokuz tane. dokuz tane toprak çıkarız yukarıda. Ha. Ha, buradan çıkarız. Tamam. Gidelim. Bizim teknemiz ha. Teknemiz. Gidelim şöyle. Uzaklara gideceğim. Belki bir köy bir şeye rastlarız. Veya maden de olabilir. Maden bulsam çok sevineceğim ya. Veya bir şey. Şu an tapınak var mı diye de bakıyorum da yok gibi. Ha, burada tabii tapınak olmaz da. Şeyde. Suyun altında tapınak olmaz da. Batık gemi işte, ne tapınağı ya. Aha, maden mi lan o? Yok değil ya. Öyle göçük var orada. İleride bakalım. Neler var da bir gidebilsem keşke. Yavaş yavaş da akşam oluyor bu arada. Benim bir yerde yatmam lazım.
Tekneden inelim hemen. Bakalım yatağımıza turuncu yatak. Yaratıklar gelmeden yatayım. Hemen. Kıralım. Tekneye bak. Yapma. Lan şurada maden gibi. Aa, bundan sonrasını yürüyerek devam edelim. Tekneyle sıkıldım. Şu, bayağı seviyorum şu teknenin kırılmayı ya. Kırmayı. Evet. Orada bir şeyler buluruz. Orada kocaman yarık var. Aha. Burada da maden var. Ve bayağı büyük bir şeye benziyor şu an. Hemen atlayalım. Da. Yavaş yavaş. Tık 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 tık. Bu ne oğlum? Dur. Tabii hemen meşalemizi eksik etmeyelim. Tık. Oğlum merdiven yapmışlar buraya bildiğin. Nasıl bir şey lan bu? Oğlum burada elmas bile çıkabilir şu an yani. Aşağısı ne? Tam olarak görmüyorum. Şurada. Yavaş yavaş inmemiz lazım. Gözükmüyor aşağısı. Bakacağım. Göremiyorum ki ya. Yatağa koyalım. Yok. Blokla inelim ya. Da blokla nasıl ince? <gasps> Oo, iyi tamam ya, indik. Son, yine sonuçta indik mi indik. Suymuş lan aşağısı. Puh. Oğlum önümü göremiyorum la. Ne kadar karanlık la burası. Ben nereye düştüm la, göremiyorum. Tamam, şu suyu bir iptal edebilsek. Yukarı doğru, yukarı doğru git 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 git. Blok koyup bırakalım. Kapatalım suyu. Kapat. Kapanması lazım. Heh, tamam. Şimdi oldu işte. Güzelce bakabiliriz. Evet bakalım. Demir zannettim. Oha bu nasıl? Ne lan bu?
Ha, buraya koyalım. Burada da oha. Tamam. Aa, bizim taş kazma yapmadık ki biz ya. Alalım. Koy. Hemen. Bir tane taş kazma. Tamam. Şimdi şuradaki demirleri alalım. Oh. Maden, maden, maden. Tamam. Hemen şunu da alalım. Crafting'i de unutmayalım. Tabii baltayla kıralım. Tamam. İyice bakayım, demir memir kaçırmayayım gözümden. Şu an üstümüz çok tehlikeli. Çakıl var üstümüzde. Ufak bir hata. Pahalıya patlayabilir derken lapis var. La koysana meşaleye. Anasını iki tane koydu ya. Tamam, bunu alalım. Lapis var ama lapisi şu an tabii ki de taş kazma kesmez. Ama bizde de fırın yok bizde. Fırın yapabiliyor muyuz? Fırın. Ha, crafting table koysana oğlum. Crafting nerede lan? Bıraktık mı la biz onu orada? Ben görmüyorum la şu an. Neyse yapalım, ne olacak? Şöyle atalım. Hı. Crafting'i kırdık ama almadık. Koy abi, bir tane fırın yaparız. Gel. Tamam. Dur lan. Heh. Hemen şuraya da demiri koyalım şuraya. Taht, odun koyacağım. Çünkü kömürden şey yapıyoruz biliyorsun. Biliyorsunuz. Neydi lan, meşale yapıyoruz işte. De benim biraz daha gitmem lazım. Şurada lav mav bir şey var. Boğuluyorum oğlum. Çıksana lan. Bak. Bir şey vurdu bana. Ama önümü göremiyorum tabii. Oh. Odaya geçtim. Altın. Bana ne vurdu? Şu an hiçbir şey gözükmüyor ya. Elmas!
Ay şunun parlaklığını açmam lazım benim şu an. Heh. Su varmış oğlum burada. Sudan eşya kalmış. Şunu da benim. Benim fırınım nerede kaldı ya? Allah kahretsin. Eren senin yanına geleceğim birazdan. Kısalım ya. Ne kadar da sesi var şunun. Çık yukarı, çık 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 çık. Evet tamam. Hemen şunları alalım. Al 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 al. Oğlum daha elmas buldum. Tamam. Gel. Demir kazma. Çubuk yok. Çubuk. Tahta var. Ya dur ya. Aga bir dursana şu an. Çık. Hay ben senin. Neyse. Heh, çubuk. Hı. O konu bana ağır gelir açmasına. Hı. Hı. At seni de. Ha. Kaç. Şunu da al. Tahtayla kır. Tahtanın canı gider. Crafting'i alsana oğlum. Yer mi yok cidden? Tamam. Yer sıkıntısını da hallettik. Tamam. O konu bana ağır gelir. Gel bakayım. Elmas neredesin? İlk baş şuradaki altını gördüydüm. Aa, bunu alacağım. Altın bile alamıyoruz ya. Saçmalığa bak. Patates var, at şunu. Lan oğlum. Tamam aga. Tarif şeyi çıkıyor anasını. Kapatamıyorum. Hadi lan. Güzel güzel. Güzel çıktı. Oo daha devam ediyor maşallah maşallah. Tamam çok iyi vallahi. Hemen demir kazma. Elmas. Oğlum elmas çıktı lan. Uhu, elmas. Aga bir tane mi ya? Oğlum saçmalama ya. Of tamam iyi ya, yine de can sıkmaya değmez.
Sonuçta bir tane bulduk. Oğlum buranın da altına iniyor ha. Ne büyük bir madenmiş burası. Video denk gelmesi aşırı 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 iyi oldu şu an. Da bir tane daha maden bulamayacağım mı ya ben? Yani maden dediğim. Neyse aşağı inelim. Belki daha güzel şeyler buluruz. Hadi. Buldum. Aşağıda. Ben portal zannettim ben şunu.
Arayan olursa telefonu getir bana.
Tamam.
Gül ablam mesaj attı mı?
Hayır. Oha lan ben oraya nasıl geldim şimdi de. Tamam meşalemiz bitti, o bitmiş olabilir. Bir tane gel bakayım sen. Koy. Kova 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 kova. Kovanın yapımını biliyorum aslında. Tık tık tık. Ne güzel yapıyordum değil mi? Ha, burada varmış. Tamam. Tamam sıcak şey. Tahta kazmayı da saklamamın sebebi fırın falan yakarken kullanabiliriz. Şun, şunlar nasıl geliyor? Blok olarak mı geliyor? Aynen. O zaman çok iyi. Bir tane atalım. Ne atalım ne atalım. Hmm, şurada bir tane bal kabağı tohumu var. At. Şu an gerek yok ona. Biraz kasalım şundan. Seviyorum. Ne kadar aldık? Bakayım. on yedi tane yetmez. Evi süs-, süsleyebilirim bundan. Tabii ev yaparsam. Bu arada beğenirseniz yani abone olup like atıp beğenirseniz yani bu seri devam eder. Kaldığımız yerden devam ederiz. Hiç sıkıntı yok benim için. Şimdi biraz bundan topladıktan sonra geri yukarı çıkmamız lazım bizim. Çek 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 çek. Bir de meşale. Meşale yapamıyor mu? Kömür mü yok? Ha, çubuk yokmuş tamam. Ama çubuk. Çubuk sıkıntı değil ki şu an. Kömür, kömür olmasa sıkıntı da. Sıkıntı. Sıkıntının şu an tek şey yerin olmaması. Yer yok. Hı. Tamam. Biraz daha meşalemiz var şu an.
Şimdi şurada bir şeyler var sanki. Aga bir şey diyeceğim. Lavın olduğu yerde elmas da oluyor ya, ben benim bildiğim. Pürüzsüz taş. Koydum. Ben buranlara duydum. Şimdi bir uyuyalım şurada. Belki gece olmuş. Tamam, şunu da kıralım. Oo, orada şey var, redstone var. Çakılı düşürelim lan. Hı. Çok iyi yap, bir şey yaptı şu anda. Lan tahta kazmayla kazıyormuşum. Ben diyorum niye bu kadar yavaş kazıyorum. Ama yani bir tane elmas da yok mu? Onun üstünde sanki elmas görüyorum ya. Beyaz şey geldiği için elmas gibi gözüküyor anasını. Ama lavın olduğu yerde elmas da olmalı yani, vardı. Ben öyle biliyorum. Neyse yok ya işte, neyi zorluyorsun ki? Karanlık olmasın diye de sık sık aydınlatıyorum yani. Siz videoda göremiyorsunuz tabi. Yani şey çok karanlık oldu. <gasps> Oo, az kalsın valla. Oy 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 oy, az kalsın. Altın mı demir mi? Altın, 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 altın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen bir aydınlatma daha. Hemen hemen altın, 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 altın. Bayılırım. Tamam. Evet baba. Evet baba. Ha bu arada başka oyunları, hangi oyunları istiyorsanız yani ben o videoları çekerim. Hiç sıkıntı değil yani şu an. Hangi oyun istiyorsanız bana söyleyin. P U B G, Minecraft, Brawl Stars. Fark etmez. Benim için öyle. De bir yere yatak koyabilsem. Koyamıyorum, çok uzak. O zaman aşağı doğru kazalım. Oha, niye düştüm lan ben öyle? Bunun arası boşluk muymuş? De burada bir şey yok ki, ben niye mal gibi kazdım ya? Neyse, belki burada elmas vardır. Kırık derin taş. Heh. Şöyle. Hı. Eğilelim şöyle, düşmeyelim.
Yok vallahi. Yukarı doğru tekrar çıkacağız. Dın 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 dın. Oğlum bir şey diyeceğim de biz ha kırık taş. Lan oğlum ne oluyor? Ne diyor lan? Ay anasını ya. Telefonda yer kalmamış. Dur, bazı gereksiz dünyaları sil diyor. Lan yanlışlıkla dünyaya girdim. Of, ha iyi tamam. Dünyayı sil. Dünyayı sil. Bunu da silelim. Bunu da silelim. Çok gereksiz bir dünya zaten bu. Tamam bunlar kalsın, ne olacak ya? Bu ne oğlum ya? Neyse dünyaya giremiyorum. Ben bu sorunu halledeceğim. Yani bir dahaki zaten yirmi altı dakika olmuş. Yarım saattir video çekiyorum. Ee, bu kadar. Görüşürüz. Ee, abone olup like atmayı unutmadıysanız tabii görüşürüz. Ben bunu halledeceğim. Beğeni gelirse güzel bir böyle yirmi beğeni, on beş beğeni falan. Böyle gitgide büyürüz. Görüşürüz.